Bir koca yılı daha bitirdik. Peki bu yeni yıl kutlamalarının eski Türk geleneklerinden olduğunu biliyor muydunuz? Esmavikitap'tan merhaba. Yakın zamanda kaybettiğimiz bilim insanı, Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ yeni yıl kutlamalarını çocukların dilinde, çocukların anlayacağı sadelikte anlatmış bu kitapta. Noel'in Türklerde Çam Bayramı olarak kutlandığını, çamın hayat ağacı olarak kutsallaştırıldığını anlatıyor. Bizim Noel Baba'ya gelince, kitapta giydiği kıyafetleri detaylandırarak Türklerdeki Erlikhan'a benzediğini vurguluyor.
Eski Türk efsanesine göre yeryüzünün tam ortasında yerin göbeği sayılan yerde bir yüce akçam bitiyordu. Ucu gökyüzüne kadar uzanıyordu. O akçam ağacının Ülgen'in gökteki sarayına kadar gittiğine inanılıyordu. Ülgen yani Noel Baba'ya benziyordu. Sarayda yaşıyordu. Sıkı bir kaftan giyinen uzun sakallı bir tanrıydı. Ülgen gündüzü geceyi, güneşi yönetiyordu. 21 Aralık'ta gecenin gündüzle savaştığı uzun bir savaş sonucunda geceyi mağlup ettiği, zafer kazandığı düşünülüyordu. Astronomik olarak en uzun gece 21 Aralık'ta yaşanır. O günden sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Türkler de akçam ağacının altında toplanır, Ülgen'e dua etmeye başlarlardı. Güneşi geri verdiği için Ülgen'e teşekkür ediyorlardı. Ağacın etrafında şenlik yapıyorlar, oyunlar oynuyorlardı. Dualarının Ülgen'e kadar ulaşması için de akçam ağacının altına hediyeler koyuyor, budaklarına bantlar bağlıyorlardı. Ülgen her zaman duaları kabul ediyor, istekleri, dilekleri gerçekleştiriyordu. O günden başlayarak güneş gökyüzünde eskisinden daha fazla kalıyor, günler de uzamaya başlıyordu. O günlerden bugüne kadar yaşanan inanç gereği yılbaşında tutulan dileğin mutlaka gerçekleşeceğine inanılmaktaydı. Daha sonra bu bayram Tanrı'nın gelişi, doğumu gibi kutlanmaya başlandı. Nar kelimesi Moğolca güneş demek, Tugan ise doğan, doğmuş anlamına geliyordu. Yani Nardugan güneşin doğuşu, güneşin doğumu anlamını taşıyordu. Aralık ayının son günlerindeki yeni yılı, yılbaşı bayramının adı Nardugan'dı. Bir doğum bayramıydı.
Eski Türkler güneşin yeniden doğuşunu bu Çam Bayramı'yla kutluyorlarmış. Çam ağacının altına hediyeler koyarak iyi geçirdikleri bir yıl için Tanrı'ya teşekkürlerini sunuyorlarmış. Gelecek yılki dilekleri için ise çamın dallarına rengarenk adak bezleri bağlıyorlarmış.